Neredensiniz? Where are you from?
Mısır.
Mısır.
Şey, şu karşıdaki bey.
Ankara'da dokuz kişi geldi. Ankara'da on dokuz on sekiz kişi.
Efendim? Yok yok, hayır. Tamam, seni aramıştım.
From Georgia. From Georgia.
Georgia.
Yes.
Are you happy to be here?
Sure, very happy. Very much. It's my first time, so I'm very happy.
Kosovo, Tirana.
Da.
We'll accept you without, without beer.
Without beer. Except.
Cairo.
Can I take a picture with you? Yes. <laughs> Very nice lady. He's our cameraman. Can you come please uh, for photo? Oh, yes, because
Ee, resim almayı sonra yapsak rica etsek.
Onlar geçiyor diyor, o yüzden tamam. Tabakçılar. Pardon. Böyle bak, böyle bak. Arkadaşlar bırakalım mıyız?
Biraz daha şöyle yanaşalım. Pardon, bir dakika, bir saniye.
Teşekkürler.
Evet, böyle alalım.
Hep beraber devam edelim. Daha önce bir davada yapmıştık onu. Şimdi burada hep beraber görüyoruz ki yetmiş beş yaşında olan Türk Hava Yollarımız otuz üçte kurulurken bin dokuz yüz otuz üçte Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar doğru karar verdiğini, aynı yılda da Fransa, İngiltere'de de Lufthansa, Air France'ın kurulduğunu biliyoruz. Geldim bugün geldiğimiz noktada biz dünyada global markayız. Bu görüntü onun görüntüsü ve şirketimizin aslında geçmişte üç önemli atılımı olmuştu. Ben hemen size birincisini paylaşayım. Bu bin dokuz yüz kırk yedi yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra piyasada olan D C üçlerden otuz adetinin Türkiye'ye getirilmesiydi. Onunla bizim ilk yurt dışı seferimiz başladı. Atina seferi başlamıştı. İkinci büyük gelişme de e, rahmetli Özal'ın bin dokuz yüz seksen altı yılında D C üçlerden yedi adet uçağın alınmasıyla artık yani Atlantik aşırı uçuşları başlamış olmasıydı. Bugün geldiğimiz noktada da aslında bu e, bin dokuz yüz, e, pardon iki bin üçte verilen atılım projesinin sonucu olarak filomuza altmış bir uçağın girişi gerçekleşti. Artık dünyada uçmadığımız yer kalmadı. Burada görüntülen görüntüyle de bu mahalli personelimiz bütün dünya teşkilatı üzerinde yüz yedi noktada biz varız. Dolayısıyla çok güçlü bir markayız ve gelişmelerimizi daha önce paylaşmıştık aslında. iki bin sekizde tabii Türkiye'nin, T H'nin e, havacılıktaki yılı olacak. İnşallah bu görüntü beni de duygulandırdı. Ne kadar e, global olduğumuzu, uluslararası ne kadar yayıldığımızı, bütün dünyayı temsil ettiğimizi, Türk vatandaşını dünyaya taşıdığımızı ve dünyayı da Türkiye'ye taşıdığımızı.
Uh, my congratulations to Turkish Airlines.
Yes.
That's all.
You are working in Minsk.
Yes, I work in Minsk, yes, in Belarus, for Turkish Airlines, and I'm very glad that I'm working in Turkish.
Belarus. Uh, what's your name?
My name is Marina.
Marina.
Yes.
Okay. Uh, for how years? How many years do you work? In Turkey?
Uh, for six months.
Six months.
Approximately six months, six, seven months, yes.
Ну скажите по-русски еще. По-русски.
Привет Турции, турецким авиалиниям. Привет, Минск.
Şunu yapalım. Ee, genel müdürlükte bütün personel birer birer sizinle fotoğraf çeksin.
Okay, let's go.
Let's go there. Okay. Ama orada alalım. Orada bekliyorlar.